Ya arkadaşlar, hadislerin dinden olmadığı artık tartışma konusu bile edilmemeli. O kadar afaki bir konu ki yani en mantıklı adam, en mantıklı hadisçi ya da sünni bile o hadisleri eliyor, eliyor, eliyor kafasına göre. Eliyor, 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 birazına inanıyor. Yani neye göre? Adam buna da sahih demiş, buna da, buna da mütevatir demiş, buna da. Niye bu oluyor da bu olmuyor? Yani imkanı yok artık. İmkanı yok. Kur'an'ın bir kere hadislere yönelin diye bir emri yok. Tamam mı? Asla yok. Tuhaf, tuhaf. Ya böyle bir hadis külliyatının olması Kur'an'ın Allah tarafından korunduğunun delillerinden birisidir. Düşün ki Allah tarafından korunuyor Kur'an ve değiştiremiyorsun Kur'an'ı. Ne yapacaksın? Ek kaynak, yanına başka kitaplar. Bunu yaparsın. Arkadaşlar öyle ama o zayıftı, şu sahihti falan diye yani girmeyin bu işlere. Sahih dediğiniz hadisler de yani şeytan zart diye osurur. En mütabık olunmuş hadislerden birisi. Hadi neyse, bu işin gırgırı. Köle, cariye, bunlar hadislerde çok net. Daha neler neler var. Neler neler var. Sırf bir su içme hakkında kaç tane hadis var biliyor musun? 3 yudumda içilir, 2 yudumda oturarak, kıbleye dönerek, ayakta, bilmem ne duasıyla, şunla bununla. Yani peygamber bunların hepsini yapmış olabilir. Evet, olabilecek su içme şekilleri. Ben su içmeden önce Bismillah diyorum. Bazen demiyorum. Peygamber de bazen demiştir, bazen dememiştir. Unutmuştur, aklına gelmemiştir. Bazen de istemiştir. Bazen oturarak su istemiştir, su içmiştir. Herhalde nasıl içeceksin? Bazen ayakta içmiştir. Yani bu mantıkla zaten ne yaparsan yap peygamber sünnetine uymuş ve sevap işlemiş oluyorsun. Sünnilikte cehenneme gitmek imkansız ya. Her insanlar cehenneme girdikçe ben zevk almayacağım. Gerçi gitmesi gereken insanlar var ama Allah bilir. Bu kadar lay lay lom bir din olabilir mi? Her şeye bir tarif istiyorlar. Her şey böyle, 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 böyle olsun. İnsan böyle bir şey. Allah da sınırları çizmiş. Bu sınırlar içerisinde tamam takıl.